Oruçluyken baş ağrısı çekmek ve migren atağı geçirmek hayatı zorlaştırıyor. Peki Ramazan'da baş ağrısı sorunu yaşayanlar nelere dikkat etmeli? Sahur ve iftarda neler yemeli? İşte uzmanların tavsiyeleri.
Hayatı kabusa çeviren baş ağrıları, tetiklenen migren atakları. Ramazan'da oruç tutan birçok kişi bu durumdan etkileniyor.
Ramazan'ın ilk başlarında hem açlık hem susuzlukla birlikte e, migren ve böyle baş atak, baş ağrısı atakları oluyor.
Yani ilk üç gün ağrıyor. Ama biz bunu şey olarak görüyoruz, yani vücuttaki toksinin atılması süreci olarak görüyoruz.
Evet, benim de başım çok ağrıyor ve hani bütün çevrem genelde akşam sahurda kahvaltı etmedikleri için, yemek yemedikleri için daha çok ağrısı olduğunu söylüyorlar.
Oruçluyken uzun süreli açlık halimiz oluyor. Hem besin alamıyoruz hem de sıvı alamıyoruz. Bu yüzden de baş ağrılarımız tetikleniyor. Özellikle migren baş ağrıları belirgin şekilde artış gösteriyor hastalarda.
Ramazan'da birçok kişi baş ağrısından etkileniyor. Özellikle migreni olanlar oruç tutmakta zorlanıyor. Uzmanlara göre ise hem iftarda hem de sahurda yediğimiz gıdalar bu baş ağrılarını tetikleyebiliyor.
Oruçluyken baş ağrısına ve migrene sebep olan birçok neden var. Bunların başındaysa iftarda ve sahurda yeterince su tüketmemek geliyor.
Su tüketimi çok önemli. Belki de içlerinden en önemli olanı su tüketimi bunlar içerisinde. Sahur ve iftar arasındaki e, sürede bol su tüketmek, günde en az iki buçuk litre önerilen sıvı tüketimi. Akdeniz tarzı beslenme, yani bol sebze, meyve ağırlıklı beslenme, işlenmiş gıdalardan uzak durma, hazır gıdaları tüketmeme, cips gibi ya da işte kavrulmuş yiyecekler gibi kuru yemişleri tüketmemek faydalı olabilir.
Su noktasında evet, sıvı alımı iki buçuk litre üzeri sıvı alıyorum sahurla iftar arasında, yayarak genellikle yapıyorum. Ama şey yani evet geçiyor baş ağrım.
Zira ben su içiyorum. Her gün iki litre su içmeye çalışıyorum.
Yediklerinize dikkat ediyor musunuz iftarda, sahurda?
Çok dikkat ederim.
İftarla başlayıp açılış yapıp sonrasında e, su ihtiyacını gidermeye çalışıyorum ve geçiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.